Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için yani biraz oyun önereceğim. Yani ben oynadım. Yani bir, bir de siz deneyin. O yüzden inceleme falan değil, sadece oyunlar. Yani bak, siz internetten de bakabilirsiniz. Satın da alabilirsiniz. İnternetten indirebilirsiniz. Neyse. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Ee, birin, birincisi DayZ. Herkesin bildiği gibi DayZ. Yani hmm, hayatta kalma mücadelesi, yani süper bir oyun. Hayatta kalma mücadelesinin tam üstüne bastınız. Harika bir oyun. Yani en iyi oyunlardan biri. Ee, ikin, ikincisi Undead Nightmare. Öyle bir oyun. Undead Nightmare. Evet. Bu bir cowboy oyunu. Yani cowboy. Cowboysunuz. Yine hani normal şehir gibi cowboy şehrinin kasabasını zombiler basıyor. Bu da öyle bir oyun. Ee, ikin, ikincisi ikincisi de The Inve- Infestation. Yani Infestation'dı galiba, evet. Ee, DayZ'ın yani DayZ'ın aynısı gibi bir şey. Hiç grafiklerde falan, oynanışta falan değişiklik yok. Sadece e, yani ben de bilmiyorum ama aynısı. Ben bir şey anlamadım. Ee, State of Decay. State of Decay. Bu oyun yeni çıktı. Hepiniz bilmeyebilirsiniz. Ben sevmedim. Yani hikaye, yani yine bu oyunda hikaye diye bir şey yok. Hikayesi çok yanlış. Ama yine de siz bakabilirsiniz. Grafik açısından iyi. The Last of Us. Last of Us yani. Ee, biliyorsunuz zaten bunu, PlayStation platformuna çıktı. Ee, bu da bir hayatta kalma mücadelesi, mücadelesi, kurtulma mücadelesi. Ee, çok yani bunu bunu oynadım. Hikayesini, hikayesini sevdiğim için oynadım. Zaten grafik biliyorsunuz. Neyse. Ee, The Walking Dead. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Ee, bence çok sıkıcı bir oyun. Çok fazla iyi değil. Neyse, bunu da geçelim. Ee, World Zombie. World Zombie. Ne demek acaba? Zombi bir şey diyor ama. Bu e, maalesef PlayStation üç platformuna ve bilgisayar için yok. Ama çok iyi bir oyun. Gamepad'ler için var. Yani P S P'ler için var bu. Hani elle oynuyor küçük onlardan. Ee, eğer varsa bu oyunu satın almanız satın almanızı öneririm. Çünkü çok aşırı çok iyi bir oyun yani. Araştırdım baya. Dereceleri falan sekiz nokta iki falan derece var oyunda. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.